Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda düşük omuzlu boğazlı bir kazak dikeceğim. Bir önceki videomda hazırlamış olduğum bu düşük kol yani düşük omuzlu kalıplarımı kullanıyorum. Ayrıca buna bir boğaz parçası keserek boğazlı bir kazak dikimi yapacağım. Böyle 1 metrelik bir trikom var. Dış tarafı böyle desenli, içten de düz siyah renkte. Bu videomu beğenirseniz eğer video bitmeden beğen butonuna tıklarsanız sevinirim. Şimdi kazağımızın yapımına geçelim. Kumaşımı kenarından yüzüne doğru böyle ikiye katladım. Düz boy ipi düzgün olmuş mu diye de böyle kontrol ediyorum. Her yerde aynı genişlik olması gerekiyor, düz boy ipi şaşmaması için. Kumaşımı düz boy ipini doğru yerleştirdiğime emin olduktan sonra kalıbımı üzerine yerleştiriyorum. Kalıpta burası kumaş katı düz boy ipliğiydi. Burayı kat yerine sıfırlıyorum. Kalıbımın tam boyu 61 santim. Ben bu kadar uzun yapmayacağım çünkü kazağın altına şu genişlikte bir bant yapacağım. Ribana yani. Yaklaşık 7 santim kısalttım. Etrafından 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Kumaşımı tekrar ikiye katlıyorum. Şimdi kumaşımın düz boy ipini kontrol ederken buradan değil de buradaki hat artık düz bir hat değil. Burada bir kesim yaptık çünkü. Kumaşımızın düz boy ipini artık buradan değil buradaki kenar hattından ölçüyoruz. Buradan kat yerine kadar her yerde eşit olması gerekiyor. Her yerde 41 santim geliyor şu anda. Düz boy ipini doğru yerleştirdiğimizden emin olunca kalıbımızı tekrar kumaş katına denk getirerek yerleştiriyorum. Ön kalıpla arka kalıp arasındaki tek fark buradaki yaka oyuntusuydu. Yine aynı kalıp üzerinden yaka oyuntusunu değiştirerek kesiyorum. Yaka oyuntusunu omuzun en üst köşesinden 2 santim aşağıya inecek şekilde kesiyorum. Yani şuradan İsterseniz burada arka ortaya doğru hafif böyle kuyruk da yapabilirsiniz. Ben aslında bunu yapacaktım ama unuttum. Bu tarz kalıplarda çok hoş duruyor bu. Kol parçamızı da kestik. Şimdi dikime geçebiliriz. Kazağımızı dikerken arka parçanın üzerine ön parçamı yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Öncelikle buralardan omuz dikişlerini yapıyorum. Daha sonra bu parçayı böyle açıyorum. Şuradaki işaretlerin olduğu yere bu kol parçasını takıyoruz. Kol parçası simetrik, önü arkası yok. Böyle ikiye katladığımız zaman tam bu orta noktası omuz dikişine denk geliyor. Kol parçasını buradaki kol evine diktikten sonra tekrar açıyoruz. Bu şekilde dikilmiş olacak. Daha sonra ön ve arka parçayı tekrar yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Şimdi buradan etek ucundan başlayarak kol ucuna kadar yan dikişi yapıyoruz. Diğer kol parçasını da bu tarafa taktıktan sonra kazağımız bu şekilde ortaya çıkmış oluyor zaten. Kol ucuna ve etek ucuna geniş ribana keseceğiz. Yine kendi kumaşından keseceğim bunu. Son olarak da yakaya bir boğaz parçası keserek kazağımızı bitirmiş olacağız. İğnelediğim yerlerden overlock makinemde 4 iplik overlockla dikiyorum. Şimdi ön ve arka parçayı tekrar yüzü yüzüne bakacak şekilde üst üste kapatıyorum. Etek ucundan başlayarak kola kadar yan dikişi yapıyorum.
Şimdi kazağımızın etek ucuna ve kollarına bantlar keseceğiz. Etek ucu için bu şekilde geniş bir ribana kestim kendi kumaşından. İstediğiniz genişlikte olabilir burası. Yani şu şekilde ikiye katlanarak etek ucunda duracak. Görüntüsü bu şekilde olacak. Genişliğini de ben buradaki ölçüden 3-4 santim daha kısa kestim. Etek ucunu birazcık böyle toparlaması için. Şimdi bu bandımızı dikerken bu şekilde ikiye katlayıp dar olan kenarlarına bir dikiş yapıyorum. Görüntüsü bu şekilde olacak. Daha sonra bunu yüzüne çeviriyorum. Etek ucuna dikerken de yan dikişlerinden başlayarak diğer yan dikişe kadar bunu yediriyorum. Yanları yırtmaçlı olmuş olacak. Yani ribananın yanları kapanmamış olacak. Buradaki kenarını yan dikişe denk getiriyorum. Diğer ucunu da diğer yan dikişe. Şimdi bu ribanamız etek ucundan bir miktar dar. Burayı da şöyle yedireceğiz. Bu kumaşı böyle çekiyorum. Bütün kumaşlarım aynı hizaya geldiğinde bırakıyorum. Ve orta noktasından bir iğne daha takıyorum. Makinede bu üç kumaşı birlikte dikeceğiz. Yani ribananın iki kat kumaşını ve etek ucundaki tek kat kumaşı, bu üçünü birlikte dikeceğiz. Aradaki yedirme mesafesi bu kadar. Böyle çektiğimiz zaman etek ucunu bir miktar toplamış olacak. Bu diğer bandı da arka etek ucuna dikeceğim. Böyle yanları yırtmaçlı olmuş olacak. Kollarına da bu genişlikte bir bant kestim. Bu da yine böyle ikiye katlı bir vaziyette buraya dikilecek. Bu arada bantları keserken düz boy ipi bu yönde. Etek ucundaki bandın da düz boy ipi bu yönde. Çünkü esneyen tarafı olması lazım. Bu şekilde esnemesi lazım. Buraya bir dikiş yapıyorum. Görüntüsü bu şekilde olacak. Daha sonra bu parçamı böyle yüzüne çeviriyorum. Bu şekilde ikiye katlı bir vaziyette kol ucunu dikeceğim. Boğazlı bir kazak yapacağımız için buradaki parçayı keserken de buradaki yaka çevresini ön ve arkayı toplam mezuramızın kenarını böyle kıvırarak yaka çevresini ölçüyoruz. Dikilmiş haliyle buradaki ölçüsü 48 santim geliyor.
Boğaz için kestiğim parçamda yine düz boy ipliği bu yönde. Eni 48 santim. Buradaki darlığını da isteğe göre kendiniz belirleyebilirsiniz. Boğaz parçasını böyle ikiye katlıyorum yüzüne doğru. Burayı dikiyoruz. Daha sonra bunu şu şekilde ikiye katlıyorum. Kollarda yaptığım gibi yapıyorum. Burada dikiş yerini isterseniz yan tarafa getirebilirsiniz, isterseniz arka kısma. Ben böyle arka kısma getireceğim. Ve bu şekilde yakanın bütün çevresine bu parçamı da dikiyorum. Böyle ortadan katlanarak da veya bu şekilde olabilir. Şimdi dikişimize geçelim. Kolun görünümü de bu şekilde oluyor. Boğazı da bu şekilde diktik. Düşük omuzlu boğazlı kazağımızın dikimini tamamladık. Görüntüsü bu şekilde. Yaka kısmı böyle ikiye de katlanıp kullanılabilir. Ama bence böyle dağınık kalması daha güzel. Videomu faydalı bulup beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.